Merhabalar, bugün MacBook Pro kutu açılımı ve hediyesi AirPods ikinci nesil. Üniversitelilere özel kampanya ile bu bedavaya geldi. Yani bu devirde kim kime bedava AirPods verir? Apple üniversite öğrencilerine veriyor. Hatırlıyorum ben üniversite ilk başladığım sene Beats kulaklık veriyordu. Bu sene de bunu veriyor ve alabildim yani. Çok şükür hani tam bilgisayar alacakken bu kampanya çıktı. Ben de bunu gördüm. Dedim ben alayım dur falan ama bir şey diyeyim yani kimse bana üniversite öğrencisi olup olmadığımı sormadı bunu alırken şimdi düşününce. Hani atıyorum Spotify'da falan üye olurken numaramızı işte okul kimliğimizi falan gönderiyoruz ya. Burada kimse bana öyle bir şey sormadı. Belki Apple'ın sisteminde bir şekilde kayıtlıdır üniversite öğrencisi oldum. Neyse çok uzatmıyorum ve açıyorum çünkü çok heyecanlandım. Daha ne zaman söyledim biliyor musunuz? 17 Ağustos'ta, yani bugün 19 Ağustos, daha 24 saat oldu. Hani 36 saat olmadı sipariş vereli. 17 Ağustos, 36 saat oldu pardon. 36 saat falan oldu işte yani. 17 Ağustos akşamüstüne doğru verdim. Hatta dedim ki bu saatten sonra kargoya verilmez. Verildi. Dün, şu an Antalya'dayım. Antalya'ya geldi kargo. Sonra baktım işte gönderi takibinde 3 Eylül falan, daha 2 hafta sonrası dedim. Dedim hayır olamaz işte tam kargo şirketini arayacaktım falan. Bugün kargo kapı çaldı. İşte adam elinde buyla. Dedim aa herhalde güzellik kutusu söylemiştim. Dene bunu kazanmıştım. De herhalde dene bunum geldi falan. Aa, bu ne ki yani niye iki ayrı kutuda paketlemişler falan. Acaba başka Trendyol'dan aldığım öylesine bir şey mi falan diye düşünürken sonradan dank etti. Anam bu MacBook ve AirPods'um dedim. Şimdi açıyoruz. Çok güzel şey yapmışlar. Üstünde zaten kırılır, yanar, pilli her türlü şey var. Peki bunu nasıl açacağız acaba? Yapıştırmışlar da bir videoya çekmeden önce minik bir bakayım dedim. Ama söz konusu değilmiş böyle bir şey yapmam. Abi nasıl açacağım bilmiyorum şu an. Heh, tamam. Tamam, çok güzel. Buraya zaten şey koymuşlar. Çok easy bir şey koymuşlar. Hop. Evet. MacBook Pro. Dikkatim dağıldı. Böyle çok bayağı güzel kutulamışlar yani. Bir de Reddit'te şey gördüm. Reddit'te mi ne bir yerde bir MacBook söylemiş ama paramparça yani paramparça gelmiş. Onunla uğraşıyordu. Bunu direkt boş kutu bırakıyorum. Çok güzel ambalajlamışlar falan. Ambalajlamışlar. Ve MacBook Pro ama 2021 mi 2022 mi onu söyleyemiyorum. Çok gerizekalıyım çünkü. MacBook Pro, MacBook. 13 inç aldım çünkü hem taşıması kolay hem ben öyle büyük bilgisayar aramıyorum. Hani öyle çok dizi film izlemiyorum. Hani 40 yılda bir izleyeceksem onu da televizyona bağlayıp izliyorum.
Ama izlemiyorum genel olarak. Oyun zaten oynamıyorum. Hani genel olarak internet ve iş için aldım. Hani öğrencilik hayatından çıkıp daha böyle profesyonel hayata geçiş için diyebilirim. Nasıl olsa her gün zamlanıyor falan diye. Ama yani tabii nasıl yapılır bilmiyorum. Çok araştırmıştım zamanında ama daha design amaçlı da kullanmak istiyorum ama onun için herhalde ekstra eklenti falan gerekecek. O yüzden emin değilim ve ben bunu açamıyorum buna konuşurken. Çok güzel jelatinlemişler. Bunu çok çirkin bir şekilde dişimle açmayayım dedim. Aha, burada bir şey buldum. Ne? Sahte mum ama ucu sivri, bence bununla açılır. Evet, çok güzel açıldı. Jelatinini de çıkarıyorum. Tabii görünüyor mu bilmiyorum. Görünmüyorsa çok saçma. Kutu açıyoruz ama kutu yok. Üstte çip falan var ama ben önemli bulmadım. Yani gözden çıkarabilirim. Şöyle göstereyim. 8 GB birleşik bellek, 512 GB da SSD. Özelliklerini zaten hani ben söylemeyeyim. Siz biliyorsunuzdur. Sadece bakalım. Vakumlu bir şey. Böyle ayakkabılarımı koyarım sonra içine. Falan şaka. Çok komiyim. Keşke önce önemsiz açsaydık. Yani AirPods'la önemsiz değil ama hani sonuçta o kadar hani ben hep böyle küçükten başlarım açmaya. Hep daha az sevdiğim şeyi falan yerim. Burada şarj kablosu var. Allah düşürmesin ama şu anda ihtiyacım yok. Benim şarj kablom vardı çünkü. Burada da şarj adaptörü var. Sırf bu şarj bile 500 küsur falan yani. İyi bakın şarjlarınıza. Onun dışında da zaten bir şey yok hani. Şöyle göstereyim. Ay canım benim. Burada da yanımda da bir bardak içecek var. Çok iyi. Çok sağlıklı. Şarj kablosu, şarj adaptörü ve bir kitapçık. İçinde işte şeyleri yazıyor, özellikleri yazıyor ve bundan var. Abi niye Apple sürekli bu stickerlardan verir hep düşünürüm. Yani ta böyle 2009'da falan iPhone 3, hani iPod Touch'lar vardı. İşte iPod Nano, hani hepsinin içinden bunlar çıkar. Böyle senelerdir bir gelenektir ama sebebini asla çözemedim. Babam da hep yapıştırır telefonlarına falan, karışmasın birininkiyle diye. Ya ben anlamıyorum Apple hani niye, bilen biri varsa söylerse çok sevinirim. Hani bu videoyu yine kimse izlemeyecek ama niye sürekli bu stickerlardan veriliyor? Eskiden beyazdı bunlar. İşte içinde böyle kitapçığı var. Onu isteyen okur, ben Yani belki okurum. Okumam. <laughs> Böyle şey sarmışlar. Abi çok heyecanlı ama o kadar hızlı geldi ki ben şu an hala ne olduğunu anlamıyorum. Şeye koymuşlar. Zarfa koymuşlar bilgisayarı. Çok kaliteli bir zarf. Üstüne bir sürü şey yazıyor bunun. Tamam, önemsizmiş. Ve tada! Pırıl pırıl yepyeni bir külçe altın. Modeli de A2338'miş. <laughs> Böyle bir bilgisayarımız oldu. Açıyorum. Direkt ses çıktı. Bu kadar hızlı başlamak istediğimize emin miyiz? Ben daha kılıf falan alacaktım. Böyle tuşları var. Tuşları değişmiş galiba. Ben de eski modellerden biri vardı. Ben buna klavye koruyucu alacağım. Yani dünyanın en çirkin şeyi gerçekten. Aşırı çirkin ve böyle hani oturmuyor da kayıyor, sürekli kalkıyor. Çok aptal bir şey. Normal kılıf alacağım çünkü.
To use English as the main language, press the return key.
Tamam, teşekkür ederim. Dur şimdi istemiyorum. Kılıf alacağım. Ekran jelatini alacağım çünkü yani günümüzde bir de MacBook'lar tamir edilmiyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Atıyorum bilgisayarı ikinci el 15.000'e alabiliyorsanız eski model bir MacBook Pro'yu. Sadece ekranı değiştirmek için 10.000 lira istiyorlar falan. Kaldırıyorum bunu da. Sen çok kırılgansın, sen çok hassassın, sen bir bebeksin. Şöyle bir uyduruktan language'ını seçeyim. Ay. Ay ter bastı. Böyle yani çok basic, çok sade. Her şey çok sade. Burada touch barı var. İlk defa bir touch barım oluyor. Oha, bayağı dokunmatikmiş bu. Ha, burada tuşları yok. Onun yerine dokunmatiği var. Çok iyi. Daha da hassas yapın, tamam mı? Bir dakika, kapat tuşumuz bu mu?
Mac OS contains a built-in screen reader called VoiceOver. If you know how to use VoiceOver, press the Command key while you press Touch ID 3 times at the right end of the touch bar.
Hayır.
To learn how to use VoiceOver to set up your Mac, press the Escape key.
Hala konuşuyor. Tamam, şimdi bir de AirPods'umuzu açalım. Ben şimdi çünkü ne yapacağımı bilmiyorum sıradaki aşama olarak. Kendi kendime cebelleşmek istiyorum. Burada AirPods'umuz var. Bu direkt kutulu. Yani bunu acaba açmayayım mı? Açmadan satsam mı? Çünkü benim AirPods'um var yani. Tekini köpek çiğnedi. Ama sapasağlam çalışıyor. Babam falan ister büyük ihtimalle.
Bilmiyorum, bunu böyle kutusunda barındırabilirim aslında. Aslında satıp ne bileyim ya, yedeğe mi çeksem belki benimki bir gün bozulur falan. Hiç bilmiyorum. Ya büyük ihtimalle zaten ben karar veremeden babam gelecek ve diyecek ki ooo ne güzel. O benim böyle BİM'den aldığım 50 liralık kulaklıklara bile sulanır çünkü. Bu da ooo, bunu da güzel paketlemişler. Helal lan size. Zaten hemen geldi yani. Abi gelmeyecek bu. Böyle. Gelmeyecek gerçekten. Sallanmasın diye bayağı bantlamışlar. Evet. Okey. Tamam. Bu da böyle kutusu hiç açılmamış. Sıfır. Pırıl pırıl bir AirPods. AirPods ne? AirPods. Şurada charging case okuyordum da orada çok fazla CK vardı. O yüzden aynen onu AirPods'a çevirdim. Çok güzelmiş. Çok taze. Hiç köpek tarafından ısırılmamış. Ama ne yaparım bilmiyorum. Genel olarak teşekkür ederim izlediyse eğer biri. Bu. Ben bunu 2022 Ağustos'ta aldım. Büyük ihtimalle 2021 model mi? Onu da bilmiyorum. Ama çok pırıl pırıl, çok kırılgan. Yani eğer siz de alırsanız mutlaka hani eğer bir sıkıntı çıkarsa bilgisayar parasına aksamlarının değiştirilebileceğinden haberiniz olsun. O yüzden yani gözünüz gibi bakın diyorum. Hani her türlü kılıfını bilmem nesini ihmal etmeyin. Ben şimdi söyleyeceğim kılıfını da internetten. Tam modelinden emin olamadığım için söyleyememiştim. Ama bugün cuma, gelmesi de birkaç günü bulur. Ben o süre zarfında bunu böyle hani bir odaya kapatıp odaya asla girmeyip ama bir yandan da klimasını falan açabilirim odanın. Çünkü ısıdan da zarar görüyorlar. Bilmiyorum, şu an böyle çok büyük sorumluluk, çok böyle ben bu çocuğa nasıl bakacağım falan oldum. Öyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.